Selamlar. Bir önceki videolarda hatırlarsanız Minimum Spanning Tree'nin ne olduğunu ve bu Minimum Spanning Tree'yi bulmak için Prim's algoritmasını nasıl kullanabileceğimize göz atmıştık aslında. Kruskal algoritması da arkadaşlar aynı Prim's algoritması mantığında çalışan bir algoritma. Fakat bence anlaşılması daha kolay, fakat kodlaması bir tık daha zor şeklinde diye düşünebilirsiniz. Çünkü içerisinde arkadaşlar Union Find gibi hali hazırda, örneğin C Sharp içerisinde hali hazırda implementasyonu olmayan bir mantık kullanıyor Kruskal algoritması. Eğer kullandığınız programlama dilinde hali hazırda implemente edilmiş bir Union Find yapısı varsa içerisinde, bunu alıp direkt olarak bu Kruskal algoritması içerisinde kullanıp kodlamayı çok daha basit bir hale dönüştürebilirsiniz bu tarz problemlerin çözümünde. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki Kruskal algoritmasında öncelikle üç tane yapacağınız temel mantık var. Yine, yine aslında biz minimum spanning tree'yi bulacağız içerisinde. Minimum spanning tree neydi? Bizim bir undirected weighted graph'lar içerisinde aslında tüm node'ları birbirine bağlayan en az sayıda edge'in oluşturduğu bir alt tree'ydi değil mi? Minimum spanning tree'nin temel mantığı. Örneğin işte dört ya da beş şehir var ve siz bunları birbirine, hepsinin birbirine bağlandığı fakat en kısa mesafeleri olacak şekilde bir yol çizmek istiyorsunuz. İşte bu tarz problemlerde minimum spanning tree'yi bulmak çok daha önemli. Şimdi geliyoruz burada, demiş ki burada Kruskal algoritması içerisinde üç adet mantığı var. üç adet adım var aslında şeklinde düşünebilirsiniz. Birincisi arkadaşlar tüm edge'leri artan şekilde sırala. Şimdi biz burada örneğin bir standart bir graf çizdik değil mi? Burada işte tüm edge'leri sıralayalım. Küçükten büyüğe doğru bir, iki, şu üç var şurada. üç tane dört var ve bir tane on var değil mi? Aslında bunları sıraladık. Daha doğrusu edge'ler ve bu edge'lerin bağlı olduğu node'ları biz aslında sıraladık. Yani biz burada sadece biri değil de işte B ve D şeklinde diye şöyle B ve D şeklinde ve bir arasındaki edge'in ağırlığı bir olacak şekilde bir kısmı sıralamış olduk. Şimdi şurayı sileyim ben hemen şöyle. Evet, bunları sıralamış olduk. Diyor ki en küçüğü al ve minimum spanning tree'ye ekle. Yani minimum spanning tree'yi biz baştan yaratacağız. Sıfırdan yaratacağız burada içerisinde ve her eklediğimiz edge eğer bir döngü oluşturmuyorsa bu işleme devam edeceğiz. Eğer oluşturuyorsa o edge'i pas geçeceğiz. Ve üçüncü adımda da arkadaşlar ikinci adımı biz bu minimum spanning tree'de V eksi bir edge olduğu sürece devam ettireceğiz. Yani burada kaç tane edge'imiz vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? yedi adet var. Yani bizim M S T içerisinde altı adet edge olduğuna kadar aslında bu döngüyü, bu ikinci adımdaki döngüyü devam ettireceğiz. Peki şuraya hemen bir temizleyelim ve burada aslında minimum spanning tree'mizi oluşturmaya başlayalım. Şimdi ne demiştik? En küçüğü aldık. En küçüğü hangisi? B ve D değil mi? Şöyle B ve Arada da bir weight var ve bunu da D olarak değiştirelim ve aradaki biri aldım. Tamam. Ondan sonra neydi? iki idi. ikiyi benim hali hazırdaki M S T'ye eklemem. Şöyle biraz daha yukarıya çekeyim bunu. Biraz daha yukarıya çekeyim de daha anlaşılır olsun içerisinde. Şimdi hali hazırda eğer B ve D ve E'nin bulunduğu iki ağırlıklı edge'i benim bu M S T'ye eklesem, yani minimum spanning tree'ye eklesem bir döngü oluşturuyor mu? Oluşturmuyor. O zaman ben bunu gelip bunu ekliyorum. Burada E nodu ve burada iki ağırlıklı kısmı var. Peki devam ediyorum aynı mantıkta. üç noduna geldim. A ve C nodum var değil mi? Burada C ve şöyle A diyelim burada içerisinde. Bunu eklemem bu minimum spanning tree içerisinde bir döngü oluşturuyor mu? Hayır, oluşturmuyor. Bunu da ekledim. Harika. Peki bundan bir sonraki noduma geldim. Şimdi nodlarım neler burada? dört var değil mi? üç tane burada. dört ağırlıktaki nodum var. Şu var, şu var ve şu var değil mi? Bunlardan aslında ben hangilerini ekleyeceğim buraya? Benim işte daha önce de bahsettiğiniz gibi hatırlarsanız içerisinde hangi dördü eklemem benim burada gerçekten hiç mi hiç önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü ben burada içerisinde herhangi bir tanesini aldığımda benim minimum spanning tree mantığım neydi? En az weighted olan bir alt tree oluşturmaktı. Bu yüzden arkadaşlar ben herhangi bir tanesini alabilirim. Örneğin B C'yi aldım mesela. B C'yi buraya eklemek benim bir döngü oluşturur mu? Oluşturmaz. O zaman bunu getirdim buraya dört olarak ekledim. Peki ikinci dörde bakayım ben. Bir sonraki noda geçtim. C D'yi eklemek bir döngü oluşturur mu? Şöyle. Evet, oluşturuyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir döngü oluşturuyor. O zaman bunu eklemiyorum. Bu edge'i pas geçiyorum. Bunu eklemem, C E'yi eklemem bir döngü oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi. O zaman bunu da pas geçiyorum. A B'yi eklemem bir döngü oluşturuyor mu? Sırada o vardı çünkü. bir, iki, üç, dört ve on şeklinde gittik. Evet, oluşturuyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir döngü oluşturuyor ve bunu da eklemiyorum içerisinde gördüğünüz gibi. Ve benim asıl olan bir minimum spanning tree'yi en az bir şekilde şu şekilde e, bulmuş oluyorum aslında bu tree içerisinde. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki yapıda ben gelip işte şunu da silebilirdim. Örneğin buradaki kısmı da silebilirdim. Şu da bir minimum spanning tree'dir. Bunun içerisinde geçerli olan. Aslında şu da bir minimum spanning tree'dir değil mi? İçerisinde. Çünkü hepsi dört oluyor ve tüm nodları birbirine bağlıyorlar. Benim gereksiz herhangi bir bağlantım yok içerisinde. Ve yine hepsi üç, dört daha yedi, iki, bir daha on şeklinde olacak şekilde ve edge'lerin ağırlığı benim içerisinde bir minimum spanning tree oluşturdu. İşte arkadaşlar Kruskal's algoritması tam olarak böyle çalışıyor ve içerisinde olan bir union find şeklinde, işte disjoint set şeklinde de geçiyor C Sharp içerisinde anladığım kadarıyla. Bir hali hazırda bir yapınız yoksa, yani kullandığınız programlama dili bu union find mantığını implemente etmiyorsa Kodlama olarak Prim's algoritması üzerinden bir tık daha zor, yani bir tık daha karmaşık şekilde diye düşünebilirim. Fakat anlaşılması bence Prim's algoritmasına göre biraz daha kolay şeklinde diye düşünüyorum burada. Union Find metodu da arkadaşlar en temelinde aslında gidip burada içerisinde işte bir cycle olup olmadığını, yani benim o edge'i hali hazırdaki M S T'ye eklemem bir cycle oluşturuyor mu şeklinde bir sonuca ulaştırdığı için benim genel olarak oluşturduğumuz Union Find implementasyonu bizim gidip burada aslında bu minimum spanning tree'yi bir döngü oluşturdup oluşturmadığını çok daha rahat bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Bunu arkadaşlar hangi programlama dilini kullanıyorsanız internette zaten aratırsanız birçok örneğin şey çıkacaktır, kod örneği çıkacaktır bununla ilgili Union Find'ın nasıl çalıştığına dair. Fakat ben bu videoda aslında temel Kruskal algoritmasının nasıl çalıştığını, işte Prim's algoritmasını hatırlarsanız priority queue mantığı vardı içerisinde ve priority queue sayesinde de aslında bir nevi biz en az öncelikli, yani en az ağırlıklı edge'leri her zaman almıştık. Onların kaynak ve hedef node'larını da eklemiştik içerisine. Bu şekilde bir yapı vardı. Burada da arkadaşlar aynı mantık aslında, sadece edge'lerin içerisinde öncelikle bir sıralama yaparak, en küçükten en büyüğe doğru bir sıralama yaparak daha sonra da her eklediğimiz edge'in bir döngü, yani bir cycle oluşturmadığını da Union Find algoritmasını kullanarak bulmak bizim için e, bu algoritmanın en temelidir şeklinde diye düşünebilirsiniz. Benim arkadaşlar bu algoritmayla anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi kodlama örnekleri olarak hem Union Find'ı hem de Kruskal algoritmasını e, Google'da küçük bir aramayla zaten kullandığınız programlama dilinde çok rahat bulabilirsiniz. Özellikle Geeks for Geeks içerisinde tavsiye ederim bu kısımda. E, C Sharp ile ilgili implementasyonu da var. Union Find'ın nasıl implement edebileceğine dair. Oradan da aslında e, videonun açıklama kısmında da aslında bu tarz linklerin hepsini bulabilirsiniz. Benim arkadaşlar bu videoyla anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.